Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte CarX serisinin kaçıncı video bu? Dördüncü videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki en son en son seriyi bitirmiştik arkadaşlar. Neredeydi o seri? Bakın şu C2'yi en son bitirmiştik. Bu maskeli abimizi tokatlamıştık. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. C2'nin yeni bir serisine başlayacağız ve milleti tokatlamaya devam edeceğiz. Ama ve lakin ondan önce arkadaşlar size bir önceki videoda bir şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Size bir önceki videoda Audi TT almak istediğimi söylemiştim arkadaşlar. Ve bugün bu videoda yeni seriye başlamadan önce bu güzelim Audi TT'yi alacağız arkadaşlar. Şu anda 124.500'ümüz var. Sadece 500 oyun parası eksik. Onu da hemen şu yarışı yaparak bence toplarız. Elit yarışımızı yapalım. <clears throat> Bu videoda arkadaşlar Audi TT'mize artık kavuşacağız. Çok para biriktirdim. Çok uğraştım. Artık sonunda ekmeğini yiyeceğim arkadaşlar. Ve bunu sizlerle beraber almak istiyorum. Yani bu anları siz de şahitlik edin istiyorum. Gerçekten emek kokan bir video olacak. Çünkü çok uğraştım yani arkadaşlar. Hani bunun başka bir dilde söyleyişi yok yani. Uğraştım. Uğraştım yani. Bayağı uğraştım. Aa, aslında paramızı aldık ya. Paramızı alıp mı acaba o yarışı yapsaydık? Neyse ya, boş ver. Gitmişken yapalım işte. Bir 1000 metre kalmış zaten. Hop hop. Nerede bu? Burada. Çok güzel başladık. Hemen nosumuza basıp gidelim ya. Psikolojik olarak rahat olmak istiyorum. Bu ne abi? Nos'a basmama rağmen geçemedim. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı yani nos'a basmama rağmen geçememek. Tehlike çanlarının çaldığını gör. Ama yok ya, hallederiz. İki turluk bir yarış zaten. Aa, oyunda Porsche var yarışta. Arkadaşlar Porsche saplar. Böyle olmadı.
Porsche bize saplayabilir ama biz de ona saplarız abi. Ha, BMW de bana saplamaya çalışıyor. Şimdi az önceki şeyi gördünüz değil mi? Porsche çarpmadı. Benim yanımdaki adama da çarpmadı, bana çarptı araba. Başka bir şey demiyorum ben ya. Gerçekten bu kadar şanssız olamayız yani. Bilerek yapılıyor bu tarz şeyler. Yani 3 kişi var zaten yarışta. Üçüne de çarpmıyor, bana çarpıyor ya. Böyle bir saçmalık olur mu? Bu arada adamların arabası benden hızlı. Baksana direkt saplayıp geçtiler yani. Ama belki virajlarda alırız arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel. 9 metre şu an var ya, arkamda hemen. <sighs> Ya bu kadar zor olmamalı arkadaşlar bu yarışlar ya. Bu kadar zor olmaması. Ya ben daha önce bak Need for Speed oynadım. Forza Horizon oynadım. Assetto Corsa oynadım. Gran Turismo bile bak PlayStation sektöründe bile oyun oynadım ama yani genel anlamda hani bir iki yarıştan bahsetmiyorum. Genel anlamda yarışların bu kadar çekici olduğu başka bir oyun yok yani. Çok ilginç. Bu oyunu öyle yapmışlar abi. Gerçekten ilginç arkadaşlar. Ya kontroller kolay değil. Adamlar da hemen yani en ufak bir hatanıza bakıyor. Bir hata bile bazen vermiyorlar. Kendileri de hata yapabiliyor bu arada. Bakın az önce bir arkadaş kaza yaptı gitti mesela. Yani o artık bitti yani yarış onun için. Ama gerçekten sıkıntılı anlar oluyor bazen. Zor anlar, sıkıntılı anlar yaşanabiliyor. Güzel. Virajlarda alıyoruz ama. Yani aracımızın manevra kabiliyeti güzel. Evet. Araba orada bir boşluğa düştü ya. O çok kötü oldu. Evet. Son turdayız. Nitromuz fullmüş. Basalım.
Güzel. Evet, yarışı bitirdik sayılır arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yaptık. Bu saatten sonra artık of, çok iyi döndüm oraya ya. Tebrik ediyorum kendimi. Evet, bu zor yarışı bitirdik arkadaşlar ama ödül güzel. Bakın aldığımız ödüle değdi. Şimdi arkadaşlar 131 bin dolarımız var. Artık TT'mize kavuşalım değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar TT'nin bu arada içini, sesini, hiçbir şeyini bilmiyorum. Tamamen sürpriz olacak bana. Hani o şaşkınlığımı siz de hissedin arkadaşlar, olur mu? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, TT çok yakışıklı duruyor ya. Gerçekten çok yakışıklı duruyor. Güzel. Gayet güzel. Evet, TT'yi alacağız. TT'den sonra tabii ki de Porsche alacağız ama hangi Porsche alsam bilmiyorum. Bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Ama zaten yani bu Porsche için para biriktirene kadar zaten oyuna başka Porsche'lar gelir. Belki onları alırım. Ona daha bakarız yani. Ama şimdilik işimizi en iyi şekilde görecek araç Audi TT RS arkadaşlar. Bakın zaten modelde TTR diye geçiyor. Yani TT RS. Evet, çok güzel duruyor ya. Şu stop farlarına bakın arkadaşlar. Hadi alalım o zaman, değil mi? Fazla bekletmeyelim. Aldık gitti. Evet. Aldık, bu kadar. Sesini de dinletmek istiyorum size. Bakalım. Evet. TT. Aldık arkadaşlar. Vallahi aldık ya. Audi TT RS aldık ya. Of, stop farlara bak, kafayı yiyeceğim. İç görüntüsü nasıl? Arkadaşlar birebir aynı ya. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Evet, hemen bir sesine bakalım. Birebir aynı.
Oo, turbo sesi de geliyor. Gayet güzel. Kalkışı bayağı iyi. Ulan. Kalkışı bayağı iyi arkadaşlar. Hatta içine de alalım bir tekrardan. İç görüntüsü bayağı iyi ya. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar. O zaman TT RS'imizle şöyle seriye başlayalım mı? C2 C2 bunu zaten bitirdik. Evet bu. 183 istiyor araç gücünü. Tamam, hemen bir gidelim arkadaşlar. 180, biz neredeyiz şu anda? Biz buradayız. Bize en yakın tamirci bu. Bu arada arkadaşlar Subaru'yu satmayacağım. Subaru'yu C2 klasmandaki şöyle sesini kısalım. C2 klasmandaki yarışlar için kullanmaya devam edeceğim. O yüzden o dursun yani. Evet, baya güzel ya. Çok güzel yapmışlar TT'yi. Ben çok beğendim. Çok iyi ya. Ulan yolu kaçırdık. Neyse, önemli değil. Egzozu da güzel. Evet. Şimdi hemen girelim arkadaşlar tamircimize. Şimdi neler yapabiliriz? Audi TT RS'imize. Engine diyelim. Şöyle buradan başlayalım. Güzel. Aa, bizim 25 gold'umuz var. Acaba 25 gold'da direkt mesela gibi direkt 10 arttırıyor. Güzel rakam. 62 bine turbo var. Bir şey diyeyim mi? Direkt bunu alabilirim ha. Mantıklı.
Ama arkadaşlar sanırım ağırlık azaltsak 6. Yani bakılabilir. Bakılabilir. Evet arkadaşlar, o zaman biz bu videoda seriye başlamayalım. Ya daha doğrusu seriye diğer arabayla başlayalım. TT'ler çünkü TT şu anda C2'de bir tık düşük ya. TT arkadaşlar ben bir sonraki videoda sürpriz olsun. Bir sonraki videoda ben bu TT'ye ayar yapıp geleceğim. Tamam mı? Bu gördüğünüz arabaya çok güzel bir ayar yapıp geleceğim arkadaşlar. Şimdilik burada kalalım. Diğer Subaru'yla seriye başlayabiliyor muyuz? Al Subaru'yu. Subaru'yu aldık. Nerede diğer C2? Ha. Ha, bunda da rating istiyor. Tamam arkadaşlar. O zaman videomuzu burada bitirelim. Bu videoda Audi TT'yi sizlerin karşısında, yani bu saatten sonra artık TT ile yolumuza devam edeceğiz. Göstermiş oldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.